Ha.
Götürüyorsun ya? O, o ihtiyar kadına ne gözlerine ayrı ayrı bağırıyor.
Var ya. Hep bu yönel.
Fena bu basınları ederim ha. Akıllı çevir. Ya nereye götürüyorsun Elif'imi?
E valla ben bilmiyorum, izle gari.
İzliyor, hep izliyor.
Ya, izle de kaçırmıyor mu?
Hele ben hiç götürmüyorum. Murat bazı seni haklı ya ana.
Hı.
Ha.
Murat bak orada.
Gördün mü?
Alana vur, bir tane vur. Geç ya, bak orada bakıyor sana.
Murat'ı gene taş orada tanıdım da bu kadar insanın içinde. Zehra nerede?
Ha kim?
Zehra mı? Zehra mı?
Zehra mı? Ha, Zehra mı?
Zahra mı? He, benim dişlerimi.
Nerede o, evdedir. Elif'e bakıyor.
O benim hemşerim.
Hemşerin mi?
Tabii o da Sivaslı, ben de.
Ha. <laughs> Ah!
Öldürürüm seni, hırpalama onları.
<laughs> Ümmevi de sıkıver tam olsun.
Şey mi?
Ne?
Ali onun oğlu mu? Ali, Ali.
He o kimin? Sahra'nın mı?
He.
E tabii oğlu.
Esas oğlu mu?
Tabii esas oğlu.
Yok be.
Yok.
Yok be.
Tabii esas oğlu.
Hayır canım. Mayadan da ayırdı pis canlı yer.
Ay Cabir de, Cabir burada değil.
Burada mı? Nerede? Ha, o çok.
Evde o, Maya evde o. Oturuyordur.
<laughs> Neyse. İyi bak, yok seni de iyi yakaladım. Çok gıcığım vardı sana ha. Murat'ım bunu, bunu çok şey etme, yüz verme bu.
Yok vermiyorum da. Ben öğrendim onun her şeyini.
Ha, ha.
Öğrendim ben onu artık.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Biliyorum artık, öğrendim.
Anana da, anana da çok iyi bakıyor.
Kovalıyorum şimdi.
Sağ olasın.
<laughs> Öyle öyle valla.
Vicdana geldi.
Ama sen, sen, en kuduz sensin bunların içinde.
Ne?
Hadi canım.
Kuduz. Hadi gel teyzem öpeyim seni.
Ha canım.
Dersin Aslı beni öptü.
Çok, çok izliyorum, çok hiç kaçırmıyorum.
Kaçırma.
Eşimle her akşam kavga yapıyor.
Niye? Başka kanalımı açıyor.
O diyor haberlere bakacağım, ben diyor.
Ha. Aa, açtırtma haberleri.
Sizi izliyor zaten.
En izleyeceğim tabii. O kadar uğraşıyoruz biz.
Benim oğlan da bana, bana diyor ki eksisine bakma, bekle bekle yeniye bak.
Ha şey, özetine mi bakma diyor.
Ha, özetine bak diyor.
Yok sen özetini de izle.
Hepsini özlüyorum ben.
İzle izle, hepsini izle.
Hiç kaçırmıyorum hiç.
<laughs>
Ey Murat'ım canım, iyi günler sana, buna yüz verme.
Annem görüşürüz. Tamam o, o onu ben yapacağımı biliyorum annem.
Murat'ım canım Aslı'ya gelince <laughs> kuduz köpek.
Sen merak etme.
Bıçakla kovalıyor, bıçakla.
<laughs> Oh.
O yaşlı kadını ettiniz, yaşlı kadını, he.
Kim o ki, Şükran mı? Hakkından geliyor Şükran'ın.
Geliyor geliyor, vallahi geliyor.
Ee, şey oluyor mu? İçin serinliyor mu?
Ya git. Akşam şeyin evini dedik dedik etti Saniye'nin ya.
Ne? Ne?
Bu ne ya? Yastığını koymadın, yorganını koymadın. Ama onlar eve gelince kaçacak yer aradı. Bir evden hırsızlık yaptım.
Var.
Elin aldı e, silme malzemelerini.
Ha şeyi diyorsun. Beşir'in otogaleriyi diyorsun sen.
İçi, içinizden yaramaz bu ama
Unutmamış da.
Bu bu.
ama ama <laughs>
Tutamıyoruz ya. Kiler faresi. <laughs> Diyeceğim zaten, sahnede de diyeceğim
<laughs> Kiler Partisi.
Oldu canım, hadi iyi günler.
ben.
Selam söyle. Elini benim için öp. Hepinize bay bay canım.
Öperim öperim teyze hadi.
Güzel yer bulmuşsunuz. Buralar çok güzel.
<laughs> İstiflendik buralara.
He ya.